Tabii ki son sorum güncel siyasetten. Bunca şey konuştuk. Heyecanınızı paylaştınız, aşkınızı paylaştınız, e, umudunuzu paylaştınız. İYİ Parti'de siyasete dönüyor musunuz?
Yok, hayır, benim partiyle ilgili, partilerle ilgili bir şeyim yok. Ben Milliyetçi Hareket Partisi üyesiyim. Şu anda
Hala Milliyetçi Hareket Partisi üyesi misiniz?
üyesiyim, evet. Yani e,
Kendinizi hala o duyguya ait hissediyor musunuz bugünün Milliyetçi Hareket
ben milliyetçi fikriyat içerisinde e, e, görüş ve düşüncelerimi e, fikir çerçevesinde toplumla paylaşmaya gayret ediyorum. Sosyal medyayla paylaşmaya gayret ediyorum. Dolayısıyla bu siyasetin e, e, işte e, kendi ahlaki ve politik gerçeklikleriniz var. Bir de başka gerçeklikler de var. E, dolayısıyla e, bu gerçeklikler içerisinde mümkün olan e, ne olabilir? E, önümüzdeki süreç içerisinde e, kendi düşünce ve fikriyatınızı biraz önce söylediğim gibi toplum ve devlet hayatında hangi ölçüde nasıl e, katkı sağlayabileceksiniz? Bu bir vetire. Dolayısıyla e, e, bu konuda e, şu anda siyaset olarak bulunduğum konu e, fikirlerimi, e, olayları ve gelişmeleri değerlendirerek iletme seviyesinde. Onun dışında bir parti siyaseti içerisinde değilim şu anda.
Değilsiniz ama bir teklif var herhalde. Sayın Akşener'le, Musavat Dervişoğlu'yla, Erhan Usta'yla evladınızın düğününde verdiğiniz o fotoğraf bayağı olumlu bir fotoğraftı ve Türk siyasetinde çok konuşuldu.
Evet, ya Ö- Ö- Özlem Hanım, şimdi onu evet siyaset, şimdi bunu zaman zaman medyada soruyor falan ya. Ya, ya orası benim e, e, benim çocuklarımın e, kendi geleceğimle ilgili değil, çocuklarımın geleceğiyle ilgili ya. Benim benim e, e, değer değer bulduğum, değer verdiğim, beraber birlikte olduğum birçok insanı çağırdığım bir şey. Ben e, oralar bir siyaset aracı değil ya. Yani o teeddüp ederim ondan ya. Ben hakikaten ondan bir siyasal sonuç çıkartmak filan iki e, e, yani ama o benim yani bir bir, bir insan olarak e, bu sevincimizi paylaşmak için e, bürokraside, siyaset alanında beraber birlikte olduğunuz birçok insanı davet ettiğim bir platform.
Yo yo öyle düşünmedik zaten ama e, masanın enerjisini ve fotoğrafın enerjisini görünce insanın aklına bu geldi.
O platformu e, bir e, siyasi gelecek için değil, e, bizi biz yapan e, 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 larla birlikte olma e, davetimiz. E, ben şöyle demiştim, e, yoksa bu sayfada Yavuz, yoksa bu defterde Oğuz, biz de yoğuz, biz de yoğuz.